Çok önemli bir coğrafyada yaşıyoruz ülke olarak. Emperyal
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul toplantısında konuşma yaptı. Gündeme dair değerlendirmelerde bulunan Akçay, ülkemizin maruz bırakılmaya çalışıldığı saldırılarla ilgili diyorlar da diyorlar, daha ne desinler, açık açık da söylüyorlar. Bu dış güçler faktörünü görmemek tam bir aymazlıktır veya işbirliğidir ifadelerini kullandı.
Buyurunuz efendim.
düşündüğümüz şeyle ilgili sesimizi yükseltmemiz lazım. Bedel ödemeli diyor. Kim diyor? ABD Başkanı diyor. Kim diyor bedel ödeyecek olan kim? Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti Erdoğan üzerinden bu operasyonları yapıyorlar. Görmediğimizi mi zannediyorsunuz? Ayrıca nasıl çalışacaklarını anlamak için çevresinde F-15 uçağı uçurdukları savunma sistemi olduğuna göre ona belli silahları satmaya devam edip etmeyeceğimiz konusunda bedel ödemeli diyor. Bedel ödetmek işte dış güçlerin gayreti, faaliyeti ve açıkça da ifade etmişler. Çok endişeliyim diyor yine Biden. Ama benim yaptığım gibi onlarla doğrudan temasa geçip Erdoğan'ı yenecek duruma gelmeler için hala var olan Türk liderliği unsurlarından daha fazla verim almalı ve onları güçlendirmeliyiz. Üç parti...
Açalım, açalım mikrofonu.
He. Ama diyor, eskiden olduğu gibi darbeyle değil diyor, seçim süreciyle. Ayrıca eski ABD Başkanı Donald Trump'ın açık açık açıklamalarını da tekrar bir hatırlamak lazım. Türkiye <coughs> benim büyük ve emsalsiz bilgeliğimle sınırları aşmak olarak değerlendirdiğim bir şey yaparsa Türk ekonomisini yıkıp ve yok edeceğim. Daha önce yapmıştım diyor. Tekrar başka bir konuşmasında, açıklamasında onun ekonomisini mahvedeceğim diyor. Büyük bir ekonomik bedel ödeyecek diyor. Diyorlar da diyorlar. Daha ne desinler? Açık açık da söylüyorlar. Bu dış güçler faktörünü görmemek tam bir aymazlıktır veya işbirliğidir. Teşekkür ederim.